Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk başta değişkenlerden başlayacağız. Print ve echo komutunu göstereceğim ilk önce. PHP yapıp kapatalım. İlk önce print parantez PHP'ye giriş. İnternet tarayıcımıza gelip HTTP localhost yazıp enter yapıyoruz ve göstermiyor, gösteriyor. PHP'ye giriş. Aynı şekilde echo yazıp açalım, kapatalım. PHP'ye giriş 2 yapalım ve gördüğünüz gibi gösterir. Şuraya da bir print yapalım da tekrardan PHP giriş 1 olarak. Arasına HTML kodu yazabiliriz. BR BR yani alt satır inme komutu. Gördüğünüz gibi. Buraya PHP yapalım. Değişken atamak için dolar simgesini kullanıyoruz. Dolar değişkenin adı eşittir. Buraya string bir değer giriyoruz. Yani örneğin değişkenim diyelim. Altına echo değişkenin adı yapıyoruz. Noktalı parantez neydi? Yok. Virgül, noktalı virgül koyuyoruz. Bitiriyoruz. Değişkenim diye gördüğünüz gibi okunuyor. Daha sonra BR BR atalım tekrardan alt satır inme kodu. PHP parantez dizi değişkeni, yani bir değişken içine birden çok veri aktarmaya göstereceğim. Buraya değişken yapalım. Eşittir array parantezimi açıyoruz, kapatıyoruz. İçine mesela değişken yerine hafta ya da günler yapıp buraya pazartesi virgül salı virgül çarşamba virgül perşembe virgül cuma virgül cumartesi ve pazar şeklinde echo yazıp günler. Şimdi burada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye değer alır. Değerler sıfırdan başladığı için ikincisini seçmek için 1 yazarız. Yani mesela buraya pazartesi yazdırmak için 0 ID olarak yapıyoruz. Günler 0 gibi. Bunu altına tekrar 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 yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yok zaten, 6. Gördüğünüz gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bunun arasına echo br yazarak HTML kodu da sıkıştırabiliyoruz. Onu da ben şöyle göstereyim. Aralarına br atarak ve günlerin içinde kaç tane olduğunu göstermek için de echo count değişkenin adı yani günler şeklinde girip noktalı virgül kapatıyoruz. İçinde 7 tane veri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bugünlük bu kadar.